Mahallemde Neler Oluyor programından herkese merhabalar. Bugün Nilüfer ilçesine bağlı Karaman Mahallesi'ndeyiz. Mahalle muhtarına, vatandaşlara, esnafa soracağız. Karaman Mahallesi'nde neler oluyor hep beraber izliyoruz.
Mahallemizin yüzde sekseni Bulgaristan ağırlıklı ma göçmenlerdir. Mahallemizde sıkıntı, problem pek olmamaktadır. İşte son zamanlarda artan hırsızlık ve uyuşturucudan biz de nasibimizi almaktayız yani. Kültür seviyesi yüksek. Beşinci dönem işte yirmi beş sene Allah'ın izniyle tamamlayacağız. Karaman Dernekler Yerleşkesi, kapalı pazar alanı ve de cami. Ben aynı zamanda cami dernek başkanıyım. Eski cami yıkıp yenisini yaptık. üç bin kişi mevcut alıyor. Hadi en göze batanlar onlar. Yani diğer ufak tefekler var da en büyük dernekler yerleşkesi pazar alanı. Her mahallede olduğu gibi genelde sakindir. Hani emniyet de bunu bize bildiriyor. Sakin mahalleden biri de ama dışarıdan gelen elemanlar bozuyor. Başka mahalleden geliyorlar. Bu Türkiye'nin gerçeği oldu artık uyuşturucu, hırsızlık. Ha bizde yabancı Kuveyt, Lübnan, İtalyan'dan tut hepsinden var ama hepsi kendi işinde. Kentsel dönüşüm vallahi çok zor geliyor be. Müstakil evlerin çok olması nedeniyle herkesi ikna edemiyorlar. Hani apartman bir yönetim kararı alıp da yıkılacak diye ama müstakil evde bir hayır dedi mi olmuyor işte. Bir de diğerler çok değerli. İşte bizim macirlerde üç kat ev var. Tek daireye karşı imkan yok diyor. Çoluk çocuk beraber yaşıyor, mangalını yakıyor. Öyle bir yaşam kimse kabul etmiyor yani. Sitelerde başladı. Müstakillerde henüz yok. Halı sahamız var işte. Halısını değiştirdik henüz. Hizmeti açmadık. İşte sağlık, e, duş, tuvalet, kafe. Onunla inşaat devam ediyor. Hep beraber açacağız o gençlere ücretsiz olarak. on bir on iki tane parkımız var. Hepsi bakımlı, güzel. Yani hiçbir şeyde sıkıntımız yok. Ulaşımda sıkıntımız yok. Bütün otobüsler metro iki metro arasındayız zaten. İzmir yolundan, buradan yolu. E, mahalle olarak, mevki olarak Bursa'nın en güzel yeri. Yazın akşamlar herkes sokağın önünde, kapı önünde muhabbete devam. Onları özlemişiz zaten. Keşke site olmasa yani. Müstakil evlerde yaşam her zaman güzeldir. Vallahi kadın sığınma evi aklımda hep. İşte bu dönem yetişmeyebilir de aklımda yani. Öncelikle kadın sığınma evi. Mahallemizde öyle sıkıntı yok da ya duyuyoruz böyle işte sokaklara atılıyor, evden kovuluyor. Onlara sahip çıkmak için yani. Bir de ben uyuşturucuya çok mücadele ediyorum mesela. Kendim tek başıma dolaşırım apart şey, parkları. Uyarım. Ekiplerle iyi anlaşırım.
Hani işbirliğiyle üstünden gelmeye çalışıyoruz ya. Buraya, bu parka gelip oturamazdım. yirmi beş yılın verdiği bir deneyim de var yani. Eşimiz, dostumuz çok. Alo dedim hallediyoruz. Ama işte en büyük hayalim kadın sığınma evi. İleteceğiz, belediye bize yer gösterdi mi sıkıntı yok. Kiralık ev sormayın abi. dokuz bin lira kira daireler. Yani köy, kiralık evi bulmak mesele ya. Şimdi iki tane okulumuz var. Cihan Aydın İlköğretim, Vahide Aksu, çok rağbet var buraya. Bir çok insan da okul için geliyor. Hani oturmasa da kiraya tutuyor. İşi bitene kadar, çocuk yazdırana kadar ödüyor kirasını. Maalesef yüksek, dokuz bin lira kira. Belediyemize talep ettik halı sahamızın eski olması, halıların değişmesiyle ilgili anında cevap verdiler. Halı sahamızın halılarını değiştirdiler. Arkada inşaatımız devam ediyor. Soyunma odaları, tuvaletler, kafe. En kısa zamanda bunları hizmete açacağız. Halı sahamız çocuklara ücretsizdir. Geceleri özellikle e, aydınlatma yapmıyoruz, apartmandakiler rahatsız olmasın diye. Çocuklar saat sekize kadar oynuyor, gidiyor.
Karaman Mahallesi'nde oturuyorum. Mahallemizin hakkında bir şikayetlerimiz yok şu anda. Ama bir muhtarımız var. Sağ olsun bütün dertlerimizi görüyor. Ondan şikayetçi değiliz. Oylarımızı devamlı ona vereceğiz. İnsanlarından, komşuluğundan, her şeyinden memnunuz yani şu an. Bak ne güzel arabalarımızı çekiyoruz buraya. Önceden herkes evin önüne çekiyor. Bir itfaiye gelse, bir ambulans gelse geçemiyordu. Şu anda cadde, ara sokaklarımız açık. Ondan yana rahatız yani çok şükür. Geceleri biraz gürültü yapanlar var oralarda. Onlardan şikayetçiyiz.
Valla bizim mahallemiz sakin bir mahalle. Beğenmediğimiz bir şey yok şu anda. Ha, eksikler nerede yok? Her mahallede var. Ama bu kadar yani. Yap, yapabileceklerini yapıyorlar. İşte o otopark meselesi evet biraz bir olsa iyi olur. Tabii bütün sokaklar araba şu anda. Yani otopark şart. Bizim okulumuz vardı burada ama şu anda şeyde yenilenecek. Biraz uzağa gidiyorlar evet.
Mahalle öncelikle çok güzel. Karaman Mahallesi, Bozdi Sokak'tayız. Ee, insanlar iyi, her şey güzel, ne bileyim muhtarımız her şekilde yardımcı oluyor. Güzel yani. Şu anda satılık ev yok zaten burada. Herkes kendi müstakil akrabalarıyla güzel bir mahalle kültürü devam ediyor.
Yani bulursam ev taşınırım. <laughs> Kiralar tabii ki her yerde olduğu gibi ama. Yani sadece bu mahalle değil, Bursa'nın bütün mahalleleri, hatta Türkiye genelinde bu şekilde. Yani bu mahallede ölmemiş bir kültür devam ediyor bana göre. Komşuluk kültürü. Diğer mahallelerde şu anda siteler var. Kimse kimseyi tanımıyor. Ama burada herkes birbiriyle selamlaşıyor, hatır soruyor. Böyle güzel bir kültür devam ediyor.
Mahallemiz güzel, memnunuz. Yani ortam olarak, semt olarak güzel yani altı senedir buradayım. Hiçbir şeylerini görmedim. Yani yaşıyoruz burada. <laughs> Yok, evim burada değil. Bulamıyorum. Kiralar çok pahalı. <laughs> Ama düşünüyorum yani taşınmayı düşünüyorum buraya. Yani benim uygun. Tabii ki yani ev sahibim, dükkan sahibim iyi. Ama zam yapmasa şu an iyi kiram. Biliyorsunuz zamlar çok var bu aralar, kiralar olsun, evler olsun. Her şey zam yani. <laughs> İnsan olarak, dediğim gibi semt olarak yani çok iyi yani. Burada oturmak isterim yani. Olmak açısından olsun, her şeyden yani güzel bir mahalle.